Merhaba dostlar, ben Mototerapim kanalından Hakan. Bugün size motorum olan Arora Jaguar'dan bahsedeceğim. 8000'i geçtik şu anda kilometre olarak. Biraz ondan bahsedeceğim, kullanıcı deneyimlerinden. Arkadaşlar, motosiklet sevgisinin yaşı olmaz. Ben şahsen 55 yaşındayım. Benim için motorun hayatımda bambaşka bir yeri var. Ben motorsuz yapamayanlardanım. Bazıları diyorlar ya, aman bırak şeytan işi. Ben de onlara diyorum ki arabaları da melekler yapmadı sonuçta. Bu şeytan işi ise. Hiç de öyle şeytan işi falan bir alet değil. Kullanmakla alakalı. Düzgün kullanıldığı zaman motor gibisi yok. Hele büyük şehirlerde trafiğin çok olduğu yerlerde motosikletin avantajı çok fazla. Trafik derdi çekmiyorsunuz. Park sorunu çekmiyorsunuz. Böyle bir alet, kullanmasını bileceksin. Bu egzoz tasarımını nasıl bir mantıkla yaptılarsa bakın görüyorsunuz perçinler düşmüş. Şimdi ben bunlara başka bir çözüm bulacağım. Yalnız bu eksi yanı benim için. Böyle bir motor yapıyorsunuz. Şunu perçinle olur mu? Yani bu olmamış. Bunu biz artık kendi çapımızda düzeltmeye çalışacağız. Başka eksi diyebileceğim bir yan, çok aşırı bir eksi yanı da yok. İvmelenmesi olsun, ne bileyim sürati olsun, yeterli seviyede. Tabii bir motordan ne beklediğiniz de çok önemli. Yani ben bu motoru alayım işte yok kafa kaldırayım, yok işte sürat yapayım, otobana çıkınca millete hava atayım diyorsanız öyle bir beklenti içine girmeyin. Bu motor 200'lük diye geçiyor ama 200'lük değil, 200 cc bile değil bu motor. 169 cc bir motor.
Öyle çok büyük bir sürat beklentiniz varsa bu motordan uzak durun. Ama ben size söyleyeyim, rahat, kendini sıkmadan yapacağınız sürat 100-110. Ha bu arada şunu da belirteyim. Bizim ülkemizde devlet olarak alınan kararla motor üreticilerine 10 kilometre fark veriliyor. Yani GPS'le baktığınız zaman 10 kilometre eksik gösteriyor ya, eksik göstermiyor. O doğru gösteriyor. Motosikletler ya da arabalar 10 kilometre kadar, 10-12 kilometre kadar fazla gösterir. Yani siz 110 ile gittiğinizi zannediyorsunuz ama aslında 100 ile gidiyorsunuz. Bunu da navigasyon açtığınızda çok bariz bir şekilde fark edersiniz. Çünkü navigasyonda veya işte internette GPS açtığınızda 10 kilometre eksik gösterir. O eksik göstermiyor, bu fazla gösteriyor. Şu anda motorum 8198. 3,5 ay oldu alalı. Ha bu saati sonradan ben ekledim. Bu orijinalinde yok şu saat. Hoşuma gitti. Retro bir saat. Güzel durduğuna inanıyorum. Şurada motorda Arora yazısı vardı. Böyle bir değişik çarpı gibi bir amblem yapmışlar. Ben onu değiştirdim. Üzerine bir koçbaşı koydum. Neden koçbaşı diyeceksiniz? Ben koç burcuyum ondan herhalde, ne bileyim. O denk geldi yani. Çok da önemli bir şey değil. Zincir ayarını ben kendim yapıyorum. Öyle çok bir zincir ayarı da yapmadım. 8000 kilometrede daha 3 kere bir zincir ayarı yaptım. Kullanmayla da alakalı. Motor bloğu 169 cc dediğim gibi. Yağını da 15-50 Castrol kullanıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Çok güzel bir yağ. Bunda yağ çubuğu yok. Burada bir gösterge var, cam. Buradan bakıyorsunuz. Motor şu anda yan durduğu için yağ gözükmüyor. Hemen hemen dipte gibi gözüküyor. Aslında doğrulttuğunuz zaman yağı görüyorsunuz seviyesini. Başka anlatmak istediğim işte sorulanlar hep genelde kaç basıyor, işte hızlanması nasıl, bilmem nesi nasıl diye olduğu için onlar hakkında konuşmak istiyorum. Öyle çok aşırı beklenti içine girmeyin. Bu motoru düşünenlere söylüyorum. Yani bir naked ya da işte ne bileyim bir yarış motoru tarzı bir şey değil bu arkadaşlar. Bu daha çok gezi amaçlı olduğu için Seyahat türü bir motor. Günlük kullanım için de çok uygun. Ben <clears throat> her gün İstanbul'dan Sütlüce'den Çatalca'ya işime gidiyorum. 50 kilometre gidiş, 50 kilometre geliş yolum var. Günde 100 kilometre zaten bununla yol yapıyorum. Geri kalan kilometrelerinde işte biz <laughs> rahat durmuyoruz tabii, geziyoruz. Öyle oluyor. Her işimi de görüyor. Eşimle beraber ya da kızımla beraber, bazen oğlumla beraber geziyoruz. Artçılı kullanımında da hiç fark yok. Sanki tek başınıza yolculuk yapıyormuş gibi öyle bir etkilemiyor artçı. Aynı şekilde de süratini yapıyor. Siperlik çok faydası oldu. Göğse gelen rüzgarı çok güzel kesiyor. Hem bir hava katıyor motora diye düşünüyorum. Hem de gerçekten işe yarıyor. Ve özellikle şu siperlikte göstermek istediğim bir şey var. Ellere rüzgar vermiyor arkadaşlar. Şu yapısı itibariyle buradan görülebilecek mi bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Biraz kavisli bir yapısı vardır. Ele gelen rüzgarı dışarı ittiği için şöyle göstereyim. Bakın. Ele gelen rüzgarı şuradan yandan itiyor ve ellerinize rüzgar gelmiyor. Selesi biraz, ya bu motora bu sele bence biraz olmamış ya. Bunu daha güzel bir, madem chopper tarzı bir motor yapıyorsunuz, bu seleyi daha güzel yapabilirmişsiniz yani. Arora'daki yetkililere söylüyorum bunu. Eğer sesimizi duyarlarsa diye. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Arora yetkililerine beni duyuyorlarsa eğer. Şu motoru 169 cc yaptınız, tamam. Buna seçenek ekleyin. Ben belki 250 cc alacağım. Belki 400 cc istiyorum. Yani bu tarza yakışırdı da daha da güzel olur. Biraz tabii sürati de fazla olurdu. Yani uzun yol seyahatlerinde de çok konforlu olabilirdi. Neden bir seçenek yok mesela? Onları bir düşünseniz. Biraz daha seçenek sunsanız. Müşteriye göre, isteğe göre. Yani illa tek kalıp mı olması gerekiyor? Yabancı markalar bir motor üretiyor, motor seçeneği koyuyor arkadaşlar. Yani bunu siz de düşünün ya. Yani sadece tek motor seçeneğiyle yapmayın bunu. Biraz müşteriye özel, isteklere özel davransanız, bizim de kendimize özel bir milletçe Türk malı diye övünüyoruz değil mi? Övünsek yani motorumuzla Türk malı diye.
Herkes beğenerek alsa, beğenilen bir motor yapmışsınız, tamam. Biraz daha kaliteyi arttırıp mesela şu egzoz olmamış işte, bunu yapan arkadaşa rica ediyorum, bunu değiştir kardeşim, bu perçinle olur mu? Perçinlerin hepsi atıyor ve bana YouTube'dan yazan arkadaşlarda da aynı dertler var. Onlar da söylüyorlar, egzozu değiştirmek zorunda kalmışlar. Perçinlerin hepsi atmış. Yani ben bir tanesine vida attım hatta, çirkin bir görüntü oldu. Onu şimdi hepsini başka bir şekilde yapacağız yani. Bu olmaz. Ha, bir de şu var. Bir de şu var arkadaşlar. Şu benzin kapağı. Birçok kullanıcı da bana zaten aynısını belirtti yorumlarda. Böyle yatıkken depoyu doldurduğunuz, fulllediğiniz zaman benzin sızıntısı oluyor arkadaşlar. Fullleyemiyorsunuz. 15 litre diye belirtiyor kitapçığında bu motosiklet, bu depo 15 litre almıyor. Aldığı zaman benzin sızıntısı oluyor. Bu da tehlikeli bir durum. Olmaz yani bunu nasıl tasarladınız? Neye göre tasarladınız? Bir kere bu depoda bu kapak buraya olmaz. Depo kapağı. Bununla bunu yer değiştirmeniz gerekiyordu. Şu kapakla şu armanın yerini değiştirmeniz gerekiyordu. Benzin kapağı çok alsın diye şu üste konur benim bildiğim. Yani ortaya koymuşsunuz. Almıyor benzin. 15 litre diyorsunuz ama 15 litre değil. Almıyor. 13 litre doldurdum ben buna, fullledim. Ve benzin sızıntısı oldu. Yolda gezerken dahi biraz yatmalarda, virajlarda akıyor. Bu tehlike, yanıcı bir madde benzin sonuçta motora damlıyor. Oradan aşağı. Başka ne anlatabilirim? Elcik püsküllerini ben taktım dediğim gibi. Yani bu motorun çıplak halini internette görebilirsiniz. Bazı şeylerini ben yaptım. Böyle değil yani bu motor. Onu belirteyim. Arka fren kampana. Bildiğiniz gibi disk koymamışlar. Ha, benim için çok da önemli değil. Zaten arka freni çok kullanan bir insan da değilim ben. Ön fren daha çok işimi görüyor. Zaten motosiklette çok frene ihtiyacınız olmasın. Daha çok vites küçülterek, yani kompresörle durmaya çalışsanız daha iyi olur bence. Ben öyle yapıyorum. Durmalarda falan freni kullanabilirsiniz. Ama çok işiniz düşmesin yani frene. Motosiklette ani frenler iyi bir şey değildir.
Evet arkadaşlar, bir çalıştıralım motorumuzu. Evet. Motorumuz çalıştı. Vites olayına bakalım. Bilindiği gibi bu motorda her motor gibi aşağıya 1'dir. Yavaşça debriyajımızı bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi motorumuz gitmeye başlar. Boş vites. Yeşil yanar burada. Sonra debriyajı sıkıp yukarı kaldırdığınız zaman 2. Şurada da zaten 2 diye yazar. Sonra yine debriyajı sıkıp yukarı kaldırdığınız zaman 3, 4, 5 ve 6. Gördüğünüz gibi 6. vites ve rolanti yol olmasına rağmen motor nasıl dönüyor görüyorsunuz. Şimdi vites küçültmeye başladığımız zaman 5, 4, 3, 2, boş. Yeşil yandı. Tekrar gösteriyorum. Debriyajı sıkıp aşağı bastırdığımız zaman 1. Hafif kaldırdığınız zaman boş. Bir daha kaldırdığınız zaman 2. Yine boş alalım. Bu kadar. Motorun sesini dinletelim biraz. Bakın bir hafiften bir ses var. O dediğim gibi egzozdan geliyor. O perçinlerden. Onları halledeceğiz arkadaşlar. Başka bir şekil yok. Çalışma sistemi bu. Sesi de bu. Sesi düzgün alıyorsa eğer. Işıklarını da gösterelim. Şuradan parktaydı. Ben şimdi farları da açtım. Farları tabi led değil. Halojen. LED olarak motorda hiçbir şey yok. Klasik motor tarzında olduğu için her şeyi halojen yapmışlar. Sinyalleri de göstereyim.
Benzin musluğu arkadaşlar burası. Bu aşağıda olduğu zaman normal. Eğer bu biterse, gösterge bozulup da, şimdi gösterge var zaten. Gösterge bozulup da eğer burada benzin biterse şunu yukarı kaldırıyorsunuz ve yedek depo olmuş oluyor. Normalde bu şekilde duruyor. Şu anda bulunduğumuz mekanda Sütlüce Sahil Park, Haliç sahilinde. Şöyle göstereyim. Miniatürk var hemen yan tarafımızda. Şurası Miniatürk. Bilenler bilir zaten. Ben de Sütlüceliyim. Doğma büyüme Sütlüceliyim zaten.